Arkadaşlar. Bu arada videoyu başlattığım an Girafa Celestre geldi. Yani bu oyunumdaki için kusura bakmayın.
Girafa Celestre.
Ya bu nasıl bir şans yani? Bilmiyorum. Şu an fuse yapıyorum. %7 ihtimalle Los Huesos gibi bir şey geliyordu. Bilmiyorum. Şunları koydum craft'a. Şunu index için aldım. Heh. Evet arkadaşlar. Bugün Lucky Block açacaktık bir tane. Üst katındaki Admin Diamond Lucky Block. Hadi açalım arkadaşlar. Ay inşallah Grande çıkar ya. Ay arkadaşlar. Ya şunu aldım, Rabbit için lazım. Şunu Los Bros craftlamak için. Açayım ya. Açtım gitti. Bakmayacağım. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Bakmayacağım. Videonun sonunda bakarız arkadaşlar. Şu tuvalette Focacino mu? Neyse. Arkadaşlar bakalım mı? Hadi. Bu arada önce isminizi oyuna yazın. Size belki bazı secretler verebilirim. Ve kanalıma abone olduysanız bazı secret falan verebilirim. Mesela şunu verebilirim. Mesela size şu Lavaka'yı verebilirim. 1.5 milyonluk. Bu yüzden abone olmayı unutmayın. Bakalım arkadaşlar. Ya. Ya üzüldüm ya. Ha, Mythic Lucky Block geliyor. Onu da açarız. Şu brain çıkarsa Los Nobinis yaparız.
Lucky Block.
Acaba şuradan ne gelecek ya? Evet arkadaşlar. Yani çekiliş falan da yapabilir. Evet yapacağım ya. Evet arkadaşlar. Ama ben buraya alırım bu arada. Base'imi 10 üzerinden kaç verirsiniz? Şunu satarsam ne kadar koyayım?
Jirafa yanında da şu lavakayı veririm. Evet. Ve bana hediye falan bir şey yapmak istiyorsanız yorumlara oyuncu ID'nizi yazın. Bir de yani bana abone olup yorumlara oyuncu ID'nizi yazarsanız size lavaka falan verebilirim. Dur şans. Hangi piksel? Şurası. Tamam. Bir şey gelir belki. Bir şey gelmiyor. Ya arkadaşlar üzüldüm ya Los Bombitos'un çıktığına. Ah ya. Keşke açmasaydım. Los Bombitos'u da veririm. Şu Mythic Lucky Block'u da. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aslında bu kadar değildi. Dur şarjıma bakacağım. Tamam. Çekeriz biraz. Ne yapsam bilmiyorum. Video fikrim de yok. Lucky Block açtım. Keşke açmasaydım. 28 dakika var. Birazcık bekleyelim bir şey gelirse. Secret. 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 İstemek ben. Arkadaşlar bir şey yazdım. Benim endeksimde var mı? Bır bır patapim. Bır bır patapim. Ne kapten yapın pa. Bobrito Bandito var. Yok. Var. Evet, altın beyaz yapmaya çalışıyorum. Tık tık tık. FV DFF totem arkadaşlar. Ne yapsam ki? Şimdi bir toplayayım bari.
Şu en iyi brainrotum yok yok, hayır hayır, bu değil. Şu şu. Şu en iyi brainrotum. La cucaracha. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.